Söylemek isterim. Mustafa Kemal Atatürk'ü bu denli diline dolayarak e, bu kadar alçalan bu karanlık zihniyeti ve o Yüreğir Basın Müdürü'nü kınıyorum. E, ülkeyi toparladık diyor. Bir başka açıdan değerlendirecek olursak bir bakalım bakalım ülkeyi toparlamışlar mı? Ülke ne hale gelmiş? Ülke hiçbir dönemde olmadığı kadar hak ve özgürlüklerden yoksun hale gelmiş. Adaletin, hukukun kalmadığı bir ülke haline gelmiş. Ekonomi çok kötü bir hale gelmiş. Ekonomi oldukça e, o kadar kötü ki şu anda A K P iktidarı ülkeyi yönetemiyor, savruluyor, savrulmaktan da öte duruma geçmiş. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa bu kadar borçlanma olmuş. dokuz yüz elli dört milyar vatandaşlarımızın bankalara ve finans kuruluşlarına borçları birikmiş. otuz beş milyon insan borç yükü altına girmiş. yirmi iki milyon icra dairelerinde dosyalar bulunuyor. Ve ayrıca yine şunu da söylemek isterim. Vatandaşın ekmek bulamadığı bir yerde asgari ücretin iki bin sekiz yüz yirmi dört lira, açlık sınırının iki bin sekiz yüz altmış beş lira ve yoksulluk sınırının da dokuz bin üç yüz otuz bir lira olduğu bir ülkede Cumhurbaşkanının aylık maaşı seksen sekiz bin lira, sarayın bütçesi dört milyar otuz dokuz milyon lira, sarayın dakikadaki harcaması ise sekiz bin lira. Vatandaş ekmek, ekmek bulamazken saray saltanatlar içerisinde, şaşalı yaşamlar içerisinde yaşam sürdürüyor ve kamuda bir tasarruf genelgesi yayınlayarak sarayı Cumhurbaşkanlığını hariç tutuyor. Bu mu ülkeyi toparlamak? Buradan o zata soralım. Ülke toparlanmışsa bence tam tersine ülke toparlanmadı. Kurucu değerlerinden uzaklaştı. Tek adam anlayışıyla iş başına gelen ülkeyi uçuracağız diyenler evet uçurdular ama uçurumdan aşağı uçurdular. Bu ve bunun gibi ağababalarına güvenenlere Atatürk boyun eğmedi ve bizler de onun evlatları olarak hiçbir zaman boyun eğmeyeceğiz. Bu anlayışı, bu karanlık zihniyeti kınıyoruz.